Türk devleti de diplomasi anlamında atağa kalkabilir Yunanistan konusunda. Diplomasinin bittiği başlayabilir. Bir ülkenin başka bir ülkeyle yaptığı deniz yetki anlaşmasını da delen bir hususta o ülke ayağa kalkması gerekirken burada herhalde benden başka takan yok. Ben öyle görüyorum. Mavi Vatan. Mavi Vatan var. Gözünüzün içine de soktuk. Siz de bundan rahatsızsınız. Yunanlara söylüyorum. İçimizdeki Yunanlar da dahil. Kurt dediğimiz hani o Türk ordusunun içindeki neferler, Türk ordusu dişine bir kan değsin bakalım ne oluyor. O zaman Yunanistan görelim bakalım neyin hesabını yapacak. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Yunanistan videosunu hatırlayın. Hani bu üç mil olayı vardı. İşte üç mil ötesindeki her şey Yunanistan'a aittir açıklaması vardı Nikos Dendias'ın. Bunu yorumlamıştık kanalımızda. Sağ olsun gerisi hoşlarına gitmiş ve daha çok dikkat çekilmesi lazımmış. Ne oldu hani diyoruz. Biz de bilgi almaya çalışıyoruz bazı yerlerden. Yunanistan'la hani iyi niyet ilişkileri vardı. İkili bir takım efendim Atina anlaşması vardı yumuşama anlamında. E ne oldu bu? Ne oldu şimdi? Türkiye burada iyi niyetli olduğunu bütün dünyaya gösterdi dediler. Yunanistan'ın iyi niyet içinde olmadığını da bu anlamda işte şimdi ortaya çıkarmış oldu. Yakın zamanda Türkiye diplomasisi de Türk devleti de diplomasi anlamında atağa kalkabilir Yunanistan. Bir şekilde kendince hazırlık da yapmaya çalışıyor hala. Ama neye hazırlıklı? Diplomatik savaşa hazırlıklı. Propagandaya hazırlıklı. Kendisi bunu bildiği için daha yeni. Bugün, bugün ben bu videoyu çekerken Yunan gazetesinden çok önemli ana başlıklar aldım arkadaşlar. Çok çok önemli. Hatırlar mısınız ama tarama faaliyetleri? Bunu söylemiştik. Bununla alakalı çok detaylı bir video çektik. Bizim Libya ile yapılan anlaşmayı tamamen etkisiz kılma adına yapılan bir anlaşma. Oradaki hidrokarbon yataklarını Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük dev enerji şirketi ExxonMobil'i getirerek bir şekilde kendi lehine ve Amerika'nın lehine çözmeye çalışıyor dedik. Türkiye asla buna sessiz kalmamalı dedik. Bir sürü hususları söyledik. Şimdi bakın ne oldu? Yeni başlık net bir şekilde maalesef işte bizden bir ses gelmedi. Ben onu bekledim. Gelmedi. Bakın ne söyleyeyim. Gelseydi belki bir şekilde durur muydu veya başka bir şey yapar mıydı? Karşı hamle yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Yapılamadığı için bakın Yunanistan yine bugün ben bu videoyu çekerken bu başlığı gördüm. Gerçekten de üzücü. Burada kumar oynuyor. Aslında o da biliyor bunu. Bu Yunanistan'ın en önemli, biliyorum yani Yunanistan hükümetinin bir sözcüsü niteliğinde olan bir gazete. Nitekim burada yazan her şey aslında Yunan hükümetinin, Mitsotakis hükümetinin de istediği husus. Sismografik araştırmalar başlattı. Şimdi hidrokarbonunda adamlar haklı, baktı ses çıkmıyor. Devam. Arama tarama faaliyetlerine devam. E bizim niye buradaki kendi hinterlandımızda yaptığımız anlaşmanın içinde, o Libya ile yaptığımız münhasır ekonomik bölge anlaşması içinde niye biz buradaki haklarımızı kullanamıyoruz? Ben isterim ki Abdülhamit Han sondaj gemisi veya diğer sondaj gemilerimiz Fatih vesaire bu, burada kalmasın. Yani Sevil haritası içinde kalmasın.
Ne yapsın? Libya ile yaptığımız deniz yetki anlaşmasının hemen içlerinde bu zengin hidrokarbon yataklarının olduğu yerlerde arama tarama faaliyetleri yapılsın, müjdeler verilsin. Çok enteresan. Yunanistan bakın açık açık bak başladığını duyuruyor. Bak bu skandal bir haber normalde. Bir ülkenin başka bir ülkeyle yaptığı deniz yetki anlaşmasını da delen bir hususta o ülke ayağa kalkması gerekirken burada herhalde benden başka takan yok. Ben öyle görüyorum. E bir de Cihat Yaycı, Allah razı olsun. Birkaç kişi işte bir de ismini vardır muhakkak ismi olan. Ben gördüğüm yok da olursa atın diyorum gruba. Kimse de atmıyor. Demek ki yok. Bir Cihat Yaycı. Yunanistan'dan peş peşe bak önce Dendias'ın açıklamaları. Aslında öncesi de var. Çok öncesi var. on iki mili bir an önce uzatmalıyız. Arkadaşlar montajda verin bunu. Bir an önce karasularımızı genişletmeliyiz. Bunu fırsata çevirmeliyiz diye bahseden Yunanistan Yunan, Yunan komutanlar da vardı. Şimdi bunlar iyice arttı. Dendias'ın açıklamaları, bu hidrokarbon yatakları hepsi bak hepsi birbiriyle paralel. Yine aynı şekilde bakın dünün haberi. Yani ben bu videoyu yirmi dört Şubat'ta çekiyorum size. yirmi üç Şubat'taki haber, diğeri yirmi dört Şubat'tı. Ne diyor? Konstantinos Grivas, Türkiye Yunanistan ile uzun süreli bir savaşa hazırlanıyor. Türkiye Yunanistan ile uzun süreli bir savaşa hazırlanıyor diye Yunanistan'dan bu anlamda peş peşe itiraflar geliyor. Bir yandan karasuları on iki mili çıkarma planı, diğer taraftan Türkiye'nin bu konuda sessiz kalmayacağını casus belli kararlarımız olduğu için, casus belli kararlarından dolayı da Türkiye'nin müdahale edeceğini düşündükleri için savaş olacak diyor net bir şekilde. Devam ediyor. Bakın bu hedef alma da çok önemli. Bu ne zaman? Bu da iki gün önceki haber. Var olmayan mavi vatan. Bak diyor ki mavi vatan. Başlığa bakar mısın ya? Adamların attığı başlığa bak, propagandaya. Var olmayan mavi vatan. Şimdi sen ne kadar savunursan o kadar çok bütün dünya buna bu şekilde adapte olur, öğrenir, bilir vesaire. Ama sen buna çok fazla ses çıkarmazsan, bununla alakalı bir takım önemli hususlar yapmazsan proje kapsamında veya diğer hususlarda bu adamlar da böyle hadsizce başlıklar atar. Bakın ne diyor? Var olmayan mavi vatan. Halbuki mavi vatan var. Gözünüzün içine de soktuk. Siz de bundan rahatsızsınız. Yunanlara söylüyorum. İçimizdeki Yunanlar da dahil. Şimdi var olmayan mavi vatanda Türk ordusunda paniğe yol açacak modern Yunan yangın çıkarıcı argosu. Bakın yeni silahları var. Yunanistan'ın özellikle lazer silahları kapsamında belli bölgelerde, belli lokal bölgelerde böyle silahları kapsamında belli bölgelerde, belli lokal bölgelerde böyle yangın çıkartabilecek, yangınlar çıkartabilecek, istedikleri noktada istedikleri yangınsal, hani yangınla alakalı ateşsel operasyonları yapabilecek. Aynı zamanda bu lazerleri hem uçan İHA'lara karşı, SİHA'lara karşı hem de diğer anlamda istedikleri o dediğim gibi o lokal bölgedeki istediği yere, istediği yere, yani öyle bir şey ki belli bir lokal bölge var. Mesela işte orada ne var? Atıyorum bizim tankımız var. O tankın olduğu yere yakıp lokal bölgeyi işleyip mesela orada bir yangın çıkartabiliyor. Ama ne hikmetse mesela istedikleri yer yanıyor. Mesela yanında ağaç var, o yanmıyor. Biz bunun mesela operasyonlarını gördük dünyada.
Şili'de falan buna benzer yangınlar çıkmıştı. Yine bir adada çıkmıştı. Hawaii'de mi? Baş ev kül olmuş. Ne bileyim diğer taraftaki evde hiçbir şey yok. Böyle tuhaf şeyler, işte o lokal lazer cihazlarını Yunanistan Amerika Birleşik Milletleri'nden temin ettiğini bu anlamda açıklıyor. Gözümüzün içine baka baka da mavi vatan olmayan, var olmayan diyor. Onlar öyle diyor. Var olmayan mavi vatanda diyor Türk ordusunda paniğe yol açacak diye de manşet atmışlar. İstedikleri kadar bunu söylesinler. Biz öyle panik, bizim ordumuz böyle panik ve Türk ordusu yan yana hiç gelmeyecek şeyler. Türk ordusu bir kez gözünü kararttı mı dünyada bunu herkes biliyor. Bir ne oluyor? O zaman Yunanistan görelim bakalım neyin hesabını yapacak. Son olarak arkadaşlar yine bir haber, bunu da aldım. Bu, bugün yirmi dört sıfır iki bugünkü haber çok çok önemli. Yine Kıbrıs olayları sürekli gündeme geliyor. Biliyorsunuz biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Ercüment Paşa bu anlamda Ercüment Tatlıoğlu açıklamalar da yapmıştı bununla ilgili. Çok da önemli bir haber. Bunu şimdi şikayet etmeye hazırlanıyor. Belli mercilere istedi. İşte yine şımarık Avrupa'ya, oraya buraya falan gidecek. Şimdi Tatar dediği bizim Ersin Tatar'dan bahsediyor. Ersin Tatar Lefkonikos, onların Geçitkale, Lefkonikos Geçitkale havaalanının Türk hava üssüne dönüştürüldüğünü duyurdu. Sevilla haritasına göre Yunanistan Kıbrıs M E B'nin burada ve şimdi sınırlandırılması. Yani bak Sevilla haritasına yine dem vuruyorlar. Sevilla haritasına göre diyor Türkiye böyle bir hak elde edemez. Yine Sevilla haritası. Nedir kardeşim bunların bu Sevilla haritasına bu kadar güvenmesi? Diyeceklerini düşünmüyorum derlerse büyük skandal. Ama bu adamlar neye güveniyor da bunu söylüyor? Şimdi bunun şikayetine hazırlanıyorlarmış. Bakalım ne tepki verilecek? Vallahi işler iyice kızışıyor. Net bir şekilde görüyoruz. Yeniden bu Sevilla haritası olayı gündeme geliyor. Geçitkale üstünden Türkiye asla oradan üs elde edemez. Sana ne ya? Sana ne? Sen Güney Kıbrıs'tan efendim Amerika Birleşik Milletleri'ne ona buna her yere İngiltere'ye üs veriyorsun. Yani çok enteresan. Sen önce oralara bak bence ama oraya kimse bakmıyor. Nedense herkesin gözü Kuzey Kıbrıs'ta. Elbet o gözler de birer birer çıkarılacak zamanı gelecek. Onu da göreceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yunanistan'ın bu anlamda yeniden sürekli böyle bir çıkış yapmasının altında yatan bazı nedenler de var. Bunları da yeri geldiğinde tek tek sıralayacağız. Bu anlamda Fransa'ya, Amerika'ya ve İsrail'e çok dikkat etmek lazım. Çünkü Yunanistan'ı hem finans anlamında hem silah anlamında hem de askeri personel ve uzman anlamında inanılmaz destekliyorlar. Yeni bir Ukrayna oluşturmaya çalışıyorlar. Biz bunu görüyoruz. Bu anlamda hala bunu görmeyenler de başlarına gelince görecek herhalde. Durum onu gösteriyor.